İzmir Tavuk Pazarı'ndan herkese selamlar. Destek için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Kardeşim günaydın.
Günaydın abi, hacı hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Ataks fiyatları ne kadardı?
450 lira abi.
450. Bu fintetler
Bunlar da 450 abi.
450.
Doğrudur.
Bu Hint horozları
Abi 750 lira, 1000 lira değişiyor.
750 bin lira arası değişiyor. Bu alttaki köyler
Bunlar 5'er lira.
Bunlar beşer yüzmüş. Şu Hint horozuna ne diyorsun?
Ona 2000 lira diyorum abi.
Bu yanındaki tavuk horozu.
Bunlara takıma da 4 lira olur.
Cins olarak neydi bunlar?
Brahma abi.
Brahma. Burada
750 lira abi.
Astrolop değil mi bunlar?
Astrolop abi.
750 dedi fiyatı.
Bunlar da Amerikan ördeği abi.
Evet.
800 lira, 1000 lira değişiyor.
800 bin lira arası değişiyormuş. Bu hindiler
3000 lira abi.
Tanesi 3000 liraymış. Kardeşim bu kazların fiyatları ne kadardı?
Kazlar 2000 lira abi.
2000 lira dedi.
Evet abi.
Bu horozların fiyatları
Bunlar 650 lira abi.
Yanındaki bejler
Bejler de tanesi 600 lira.
Tanesi 600. Bu köy tavukları ne kadar böyle?
Bunlar yark abi, onlar aynı ya. Oraya çekmene gerek yok yani.
450 mi? Fiyat olarak 450 mi?
Yarkı yakından çek. Onu kes abi, yakından çek onu. Bunlar da 250 lira abi.
Bunlar yarkaymış böyle. 250 tanesi. Bıldırcın fiyatları da 100 lira dedi. Kardeşim çok sağ ol, hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ettim abi, sağ ol.
Fiyatları 150 dedi tanesi.
Yumurta tavuklar 200 lira.
200 lira dedi bu tavukları.
350 lira.
350 dedi. O alttakiler de aynı mı abi fiyatları?
Aynı.
350 mi?
Evet.
350'ymiş.
Orada değişik ördekler var, pomponlar var.
Abi bu ördeklerin fiyatları 2500 dedi ördeklere.
2500 lira. Kazlar 5000 lira.
Kazlar 5000 dedi fiyat olarak. Büyük.
1000 lira.
Horoz 1000 liraymış.
Yakışıklı horoz. Bu horozda da 750 lira tanesi.
Bu horozların tanesi 750 dedi abimiz. Abi çok sağ ol, hayırlı işler, kolay gelsin. Kardeşim bu horozun fiyatı ne kadardı?
Abi bu horozun fiyatı 1000 lira. Astrolop bu.
1000 lira astrolop dedi.
Evet, Alman uzun kuyruk astrolop.
Çok sağ olasın kardeşim.
Maşallah. 10 numara 5 yıldız.
Sağ olasın, hayırlı işler.
Al abi. Biner lira.
Bunların fiyatları ne kadardı abi?
Biner lira. Deniz tavuğu.
Biner lira deniz tavuğumuş.
Biner lira.
Şu dışarıdaki horoz fiyatı.
Bu normal köy horozu.
Köy horozu.
Bunlar 700 lira.
700 lira dedi. Şurada önde yarkalar var.
Bunlar Lohman yarka.
Evet.
Yumurta ırkıdır.
Evet abi.
Bunlar 200 TL.
200 TL dedi.
Aynen. Bunlar da aynı.
Gene aynısı. Aynısı 200 TL'ymiş.
Bunlar da 200 TL. Burada köy horozuyla astroloplar var. 3 tane tavuk var.
Evet abi.
Tavuklar bunlar 400 lira. Köy horozları 500 lira.
Bunların
Burada Sussex var. 1000 lira tek horoz.
evet abi.
Diğerleri 6'şer 100 lira. Bu kafesimiz.
Çok sağ ol abi. Kolay gelsin.
Fiyatlarımız böyle. Hindimiz var iki tane.
Ha, iki tane hindimiz var. Bunların fiyatı ikişer buçuk dedi hindilere de.
Onlar da ikişer buçuk tanesi. Orada köy horozları var. Onlar da 400-500 arada gidiyor.
400-500 arası dedi. Abi çok sağ ol, hayırlı işler, kolay gelsin.
Tavuk var mı? Tavuklar
Bıldırcınlarım 100 lira abi, 100.
Tanesi 100 lira dedi abimiz.
100 lira bıldırcınlarım. 60 günlük yumurtlama başladı. Yeni yeni yumurta atmaya başladılar.
Evet.
Tavuklarım 250-300 lira. Tavuklarım 250-300 lira. Horozlarım 400 lira, 500 lira maviciler. Bu yakışıklı horoz 1000 lira.
250-350 arası tavuklar dedi böyle.
Bu yakışıklı horoz 1000 lira. Maviciler 500 lira, 600 lira.
Bu horoz 1000 liraymış. Maviciler 500-600 değil mi abi?
500-600 lira. Değişiyor.
İletişim için numara da verebilirsin.
535 436 93 83.
535 436. Çok teşekkürler abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Buyurun, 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 buyurun.
Selamünaleyküm. Günaydın, kolay gelsin abi. Bu horozun fiyatı ne kadardı abi? Ne kadar söylüyorlar buna fiyat olarak? Fiyat ne kadar abi horozun? Ha, 1,5'muş. Abi günaydın, hayırlı işler. Bu horozla tavuğun fiyatları ne kadardı?
Hayırlı işler. Bu horozun fiyatı 2,5 lira. Tavuğunki 1,5 lira.
2,5 dedi.
Ha.
1,5 dedi. Geçen numaranı istemişlerdi.
Evet.
Eski videolardan şey yaptım. Verdim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Verdim yavruyu.
Verdim mi? Gene numaranı verebilirsin abi iletişim için.
Evet. Tamam. 0539 399 17 99.
Tamam. Çok sağ ol abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sen de sağ ol. Bak orada da bir yavrum var.
Tamam, ona da bakalım. Bunun fiyatı neydi abi?
O 2,5.
Bu da 2,5 dedi abimiz.
Evet.
İletişim için numarasını verdi. Çok sağ ol abi, hayırlı işler.
Sen de sağ ol.
Kardeşim günaydın, hayırlı işler. Bu horozun fiyatı ne? 1,5 dedi. Böyle yakışıklı horoza 1,5 dedi.
Kardeşim eline yakışıyor.
Eyvallah abi, yakışır.
Horoz güzel, sen horozdan da güzelsin.
Geçen sene bir birinciliği var, bir ikinciliği var.
Ha, maşallah maşallah. Kardeşim bu silmanın fiyatı ne kadar? Fiyatı ne kadar? 2000 lira diyorlar. Çok sağ olasın. Hayırlı işler. Abi günaydın, hayırlı işler. Bu çili horozun fiyatı ne kadardı abi? 2000 lira. Sağ ol abi, çok hayırlı işler, kolay gelsin. Kardeşim. Günaydın, hayırlı işler.
Aslanbaş abi onlar. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bunlar kar yağdı. İspenç diye geçiyor abi.
Evet.
Takımı 2000 liradan gidiyor abi onların.
Takımı 2000 lira dedi.
2-2,5 arasında. Evet. Burada beyaz.
Şu beyazlar.
Beyazlar da al abi. Beyazlar da tanesi 1502 lira, gene aynı şekilde gidiyor abi.
Tamam.
Biraz kirlenmişler suda.
Bu kanaryalar güllüler.
Bunlar da normal, bunlar da kanaryadır. Bunların piyasası da ikisi de dişi 750 bin lira arasında değişiyor dişiler.
750 bin lira arasıymış.
Evet.
Evet kardeşim, bu fizanlar.
Abi bunlar da fizanlar takımı 2,5'a 2000 2500 arasında değişiyor.
Evet.
İnternette 3000 4000 lira arasında takımı.
Evet. Bu önde keklikler var böyle.
Baba 700 lira.
Al 100 lira var abi.
Keklikler de ver abi.
200 ver. Milyon 800.
Keklikler de takımı tanesi 1000 liradan gidiyor. Takım 2-2,5 arasında değişiyor.
Evet kardeşim. Bu köyler.
Köy horozları var mesela. Onlar da 750 lira. Tavuklar da gene aynı şekilde 600-700 arası.
Evet kardeşim, bu tavşan fiyatları.
Burada aslanbaşlar var içinde.
Evet.
Loplar var, yerliler var. Aslanbaşlar 750'den gidiyor.
Evet.
Yerliler 500-400. Loplar da 750-800 arasında değişiyor. Burası da aynı şekilde. İki tane yetişkin anacımız var. Anaçlar da 750'şerden gidiyor.
Anaçlar 750'şerden gidiyormuş.
Yerli tavşanlardır.
Yerli tavşanlar.
Evet.
Şu Hintler.
Bu Hintler de takımı 2000 liradan 2500 arası 1800 değişiyor piyasası onların.
Tamam. Kardeşim iletişim için numara verebilirsin.
539 603 63 47. Bu numaradan bana ulaşabilirsiniz.
Çok çok sağ olasın, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sen de sağ ol abi.
Sağ ol. Abi günaydın, hayırlı işler.
Günaydın arkadaşım, hoş geldin. Sana da kolay gelsin.
Hoş bulduk abi, sağ olasın. Bu horozların fiyatları nedir?
Arkadaşım çeşit çeşit renk renk horozlarım tane 700 lira.
Tane 700 dedi abimiz. Bunlar var böyle.
Bir takım Silver Van Lotte tanesi 2000, takımı 4000.
Tamam.
Bu hafta az yarkalarımız kaldı. Tanesi 1350'den veriyoruz. İçinde Astro var, Blacklik var, Plymouth var, Sussex var. Tanesi çal 350 lira.
Tane 350 diyor abimiz.
Buyurun, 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 buyurun. Abi seç. Mavi yumurtlayan da var abi içi. Seç al. Mavi yumurtlayan da var abi içinde.
Bu tavukların fiyatları abi horozların.
Abi bunlar piliç horoz, tanesi 500 lira.
Tanesi 500. İstersen iletişim için numara da verebilirsin abi.
Tabii ki 0536 671 48 22.
Çok çok sağ ol abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Tavukçu Ertuğrul. Sağ olun, kolay gelsin arkadaşım, sağ olun.
Sağ ol abi.
Buyurun yarkalar, maviciler, bileklikler, astronotlar, tane 350 seç al. Vallahi hepsi. Yok, hepsi horoz.
Tavuğum kalmadı. Daha sabah.